Grönland diye bir yer var. Grönland'ı duyuyoruz. Ama biliyor muyuz? Danimarka'ya bağlı kocaman çorak bir ada. Seyahat bloggerı Emre Durmuş gitmişti Grönland'a. Buz gibi bir yer, kocaman. Donald Trump şimdi Grönland'ı Danimarka'dan satın almak istiyor. Evet, satın almak istiyor. Trink para, cash. Kaç para istiyorsun Grönland için söyle falan diyor Danimarka Başbakanı'na. Düşünsene biz Yunanistan'a Rodos'u sat bana kaç para istiyorsun falan dermişiz. Trump %80'i buzullarla ve buzlarla kaplı bu adayı peki neden istiyor? 1. Trump Bey inkar ediyor olsa da küresel iklim değişikliği var ve küremiz ısındıkça buzullar eriyor. Buzullar eridikçe de kuzeyde yeni nakliye rotaları ortaya çıkıyor gemiler için. Ve bu rotalar ağırlıkla Rusya ve Çin'in kontrolünde olacak. Trump bundan korkuyor. Grönland'ı alarak kuzeydeki bu rotaları kontrol edecek. 2. Grönland'da henüz keşfedilmemiş kömür, çinko, demir, elmas, petrol gibi pek çok yeraltı zenginliği olduğu tahmin ediliyor. 3. Kuzeyde buzullar eridikçe yeni petrol ve doğal gaz arama sahaları ortaya çıkıyor ve Grönland bu arama sahalarına çok hakim bir merkez üs konumunda. Sonuçta ne diyordu Donald Trump? Sondaj, sondaj, sondaj.